Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Rusya'da büyük kardeşlik cami projesine bakın ne yaparak protesto ettiler. Değerli izleyenler, Moskova'nın Kosino-Utomski semtinde inşa edilmesi planlanan camiye tepki gösteren Rus milliyetçileri, Kur'an-ı Kerim'i yaktıkları görüntüleri sosyal medyadan paylaştı. Moskova polisi provokasyonu topluma açıkça saygısızlık göstergesi ve dini duyguları rencide etmek için işlenen halka açık eylemler olarak nitelendirdi. Moskova polisinin açıklamasında olayla ilgili bir ceza davası açıldı. Olayın tüm koşullarını aydınlatmak ve zanlıyı tespit edip tutuklamak için kapsamlı arama operasyonları sürdürüyoruz ifadeleri kullanıldı. Bu ayın başlarında Moskova Belediye Başkanı Sergey Sobyanin, şehrin Kosino-Uhtomski semtinde inşa edilmesi planlanan cami için yeni bir tahsis edeceklerini açıklayarak kararı Rus Ortodoks Kilisesi Patriği Kiril ve Rusya Müftüler Konseyi Başkanı Ravil Gaynutdin'in başvurusu üzerine aldıklarını bildirmişti. Bölge halkının tepkisini çeken 2500 metrekarelik cami projesine ilişkin tartışmalara Çeçenistan lideri Ramazan Kadirov da katılarak cami projesini protesto edenlerin silah altına alınarak Ukrayna'ya gönderilmesini istemişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.